İyi dersler sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir konuya geçmiyoruz. Bugün birinci dönem birinci yazılılar için ilk hazırlığımıza başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi M E B'ye girdiğimiz zaman arkadaşlar, M E B eğitim platformu hakkında bilgimiz vardır muhtemelen. Buradaki yazılıya hazırlanıyorum kısmındaki örnek sorulara tıkladığımızda bugün çözeceğimiz altı tane soruyu göreceksiniz. E B A ve M E B'yi aktif bir şekilde kullanmanızı tavsiye ederim bu süreçte. Şimdi arkadaşlar buradaki ortak yazılı senaryolarına yönelik sorularımıza şöyle başlayalım. Konularımız arkadaşlar nedir? Üstel fonksiyonlar ve logaritma fonksiyonu, yani logaritma. Birinci sorumuzda burada bakın logaritma ile üstel fonksiyon arasındaki ilişkileri ilişkilendirerek problemler çözer diye bir kazanımımız var. Burada bize fonksiyonun grafiğini çizin demiş. Sonrasında fonksiyonumuz artan mı veya azalan mı? Buna göre yorumlayalım. Logaritmayı hatırlarsanız arkadaşlar, logaritma a tabanında b eşittir y olsun. Burada a üzeri y eşittir b şeklinde üslü ifade halinde yazabiliyorduk. Sonrasında tabanımız a sıfırdan farklı, birden farklı olacak, sıfırdan büyük olacak, b de pozitif olacak dedik. Dolayısıyla arkadaşlar burada x'imiz her zaman için nedir? Sıfırdan büyük bir değerdir. Fx yerine ne yazalım? Şöyle y diyelim. Y eşittir logaritma bir bölü dört tabanında x. Y'yi sağ tarafa da yazabiliriz. Burada bir bölü dördün y'inci kuvveti ne olması gerekiyor? X olacak. Buna göre değerler veriyoruz. Sonrasında tablo ve grafiğimizi oluşturabiliriz. Şimdi ne diyelim arkadaşlar? Şuraya x diyelim. Burası da y olsun. Şöyle bir tane tablo yapalım. Şimdi x yerine değer vermek yerine y yerine değer versek daha uygun olacak. Y'ye arkadaşlar eksi iki, sonrasında eksi bir, sıfır, bir, iki gibi değerleri verebiliriz. Bunları siz artırabilirsiniz. Şimdi geri geldi arkadaşlar. Geriye kaldı. Burada bunları yerine yazmak. Y yerine eksi iki yazdığımızda bir bölü dört üzeri eksi iki. Buradan x'imiz on altı. Yani on altıya eksi iki noktasından geçiyor. Sonra x yerine eksi bir, y yerine eksi bir verdiğimizde dört yapar. Burası dört. Y yerine sıfır yazarsanız bir bölü dört üzeri sıfırdan ne gelir? bir gelir. bir yazdığımızda bir bölü dört. Burada y gördüğüm yere iki yazarsam da bir bölü dördün karesinden x'ime bir bölü on altı bulurum. Şimdi gördüğümüz gibi arkadaşlar bakın burada y değerlerimiz artarken, y'ler artarken x değerlerimiz ne oluyor? Azalıyor. Demek ki bu azalan bir fonksiyon. Fx burada x artarken y azalan, y artarken x azalan olduğu için, bir terslik olduğu için azalan bir fonksiyondur diyebiliriz. Bir de bizden grafik istemiş arkadaşlar. Grafiğini çizelim.
Şu şekilde x eksenimiz, sonrasında y eksenimiz diyelim. Ne diyoruz? Bakın burada eksi iki için on altı. Öncelikle ne dedik? Azalan dedik. Artan fonksiyon olduğunda arkadaşlar bu şekilde, azalan olduğunda da tam tersi şu şekilde çiziyoruz. X'imiz asla eksi olmuyor. Dolayısıyla şu şekilde birinci bölge ve dördüncü bölgede noktalar olacak. Şimdi önce x'e sıfır verdiğimizde ne oluyor? bir oluyor. Buraya bir diyebilirsiniz. Burası orijin, x ekseni. bir verdiğimizde bir bölü dört yapacak. Sonrasında şuraya e, ne dedik? X'e sıfır verdiğimizde bir. X'e bir bölü dört verdiğimizde de y'miz bir olacak. Şurası bir olacak. X'e bir bölü on altı verdiğimizde y değerimiz iki olacak. Sonrasında y değerimiz eksili değerler de olabiliyor. Bakın burada y eksi bir olduğunda x'imiz ne olacak arkadaşlar? dört oluyormuş. Şurası eksi bire dört. Sonrasında x'imiz on altı iken y değerimiz de eksi iki. Şu şekilde şuraya da eksi iki dedik. Önüne de fx eşittir log bir bölü dört tabanında x yazıyoruz. Artan azalan olduğunu hem grafikle arkadaşlar hem de bu tablodaki bu değerlerle ifade edebiliriz. Fonksiyonumuz neymiş? Azalan bir fonksiyonmuş. İkinci sorumuzda arkadaşlar e tabanında logaritma, yani ln x'lerden bahsediyor. Burada arkadaşlar e üzeri x dediğimizde e sayısı irrasyonel bir değerdir. Yaklaşık değeri iki virgül yetmiş sekiz gibi bir değer. Mesela burada logaritma tabanımız e olduğunda ne diyorduk? Ln x şeklinde yazılabilir diye bunları hatırlayalım demiş. Sorumuzda e üzeri x eşittir beş ise log x bölü iki ile log x bölü, bakın burada bölü farklı yerde. Bölü iki hangi iki ardışık tam sayı arasındadır? Bunları bulun. Bu ifadeler eşit mi değil mi? Yorumlayın demiş. Buradan arkadaşlar önce x hakkında ne diyebiliriz? E yerine iki virgül yetmiş sekiz yazarsanız üssü x eşittir beş. Burada x yerine bir verseniz burası iki virgül yetmiş sekiz yapar. iki verirseniz arkadaşlar beşten daha büyük bir değer yapar. iki virgül yetmiş sekizin ortalama değeri karesini aldığımız zaman yedi virgül yirmi dokuz. Demek ki bizim x'imiz bir ile iki arasında bir değer. Çok güzel. Şimdi buraya gelelim. X'imiz bir ile iki arasında ise ikiye bölerseniz, çünkü bölü iki demiş, bölü iki diyelim. bir bölü iki küçük x bölü iki küçük bir. E, logaritmasını almış. Bakın başında logaritma var. O zaman her iki tarafın logunu alalım. Log bir bölü iki, şöyle log bir bölü iki küçük, log x bölü iki küçük, log bir.
Log bir değerimiz kaçtır arkadaşlar? Log bir, burası gizli bir on var. Kaçıncı kuvveti? onun kaçıncı kuvveti bir yapar. O zaman burası sıfır. Demek ki bu sayı sıfır eksi bir aralığında bir ifade belirtecek. Şöyle. iki ardışık sayı burada eksi bir sıfırdır. Buraya gelelim. Log x bölü iki demiş. X'imiz bir iki aralığında. Önce log'unu alıyoruz. Her iki tarafın logaritmasını aldım. Log bir küçük, log x küçüktür log iki. Sonra arkadaşlar ikiye bölmüş. O zaman ikiye bölüyorum. Log bir bölü iki küçük, log x bölü iki küçük, log iki bölü iki. Log bir az önce ne demiştik? sıfır demiştik. Dolayısıyla burası sıfır bölü ikiden sıfır gelir. O zaman bu ifade sıfır ve bir arasında bir ifadedir. Hangi ifade? Log x bölü iki. Gördüğümüz gibi çözüm kümesi burada sıfır bir aralığında, burada eksi bir sıfır aralığında. Bu iki aralık birbirine eşit değildir. Dolayısıyla ne diyebiliriz? Log x bölü iki ile log x bölü iki birbirinden farklı ifadelerdir diyebiliriz. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Burada üstel ve logaritmik fonksiyonları gerçek hayat durumlarını modellemede kullanır demiş. Burada sorumuz uzun gibi gözükse de arkadaşlar soruda bir şey yok. pH'ı tanımlamış. pH eşittir eksi logaritma H artı demiş. pH dediği hidrojen iyonu derişiminin logaritmik ölçüsü. H artı dediği de hidrojen iyonu derişimi mol bölü litre olarak verilmiş. yirmi santigrat derecede pH değerine göre sınıflandırma durumuna bakın. pH yediden küçükse asitik, yediye eşitse nötr, yediden büyükse de bazik olacaktır şeklinde ifade etmiş. Burası tamam. Şimdi gelelim buradaki tabloyu doldurmaya. Yukarıda önemli bilgi var mı başka? Evet, herhangi bir bilgi yok arkadaşlar. Evet, burada log altı virgül üç ve log üç virgül on altının yaklaşık değerleri verilmiş arkadaşlar. Formülümüz neydi? pH eşittir eksi log H artı. Vişne suyu için o zaman pH'ımız ne olur? Eksi log altı virgül üç çarpı on üzeri eksi dört. Bunu şöyle yapabiliriz. Eksiyi yukarıya alırsak da olur, fark etmez. Ya da şöyle yapalım. Eksi kalsın. Bunu log altı virgül üç artı log on üzeri eksi dört olarak yazabiliriz. Log altı virgül üç sıfır tam onda sekize eşitti. Eksi parantez sıfır virgül sekiz. Log on üzeri eksi dört ne yapar arkadaşlar? Log on üzeri eksi dört. Eksi dördü başa alırsanız şöyle sildiğimizde log on tabanında on. Burası bir gelir. Eksi dört.
Şimdi bu ifadeyi içeriye eksiyi dağıtarak düzenliyoruz. Eksi sıfır virgül sekiz artı dört. Yani üç tam onda iki. Bu ifade yediden küçüktür. yediden küçük olduğu zaman bazik değil de asidik olacak. Yoğurt için bakarsanız yine eksi log on üzeri eksi dört diyoruz. Eksi dördü başa alalım. Baştaki eksiyi de unutmayalım. Az önceki gibi log on bir olduğu için buna gerek yok. Eksiler yan yana geldiği zaman artı dört yapar. dört de yedi sayısından küçük olduğu için yoğurt da arkadaşlar yine asidiktir. Saf suda pH'i yedi vermiş. Bakın burada pH gördüğüm yere yedi yazıyorum. Eksi log h artı diyorum. Her iki tarafı eksiyle çarpabilirsiniz. Buradan log h eşittir eksi yedi. E burası on olduğuna göre buradan da h değerimiz on üzeri eksi yedi gelecektir. Şuraya on üzeri eksi yedi diyebiliriz. yedi olduğu için zaten soruda nötr olduğu ifade edilmiş. Kereviz için devam ediyoruz. Eksi logaritma üç virgül on altı çarpı on üzeri eksi sekiz. Eksiyi başa aldım yine. Log üç virgül on altı, bakın çarpma olduğunda bunu iki tane logaritmanın toplamı olarak yazabiliyoruz demiştik. Sonrasında bu ifadenin yaklaşık değeri sıfır tam onda beş, bunu yazdım. Log on üzeri eksi sekizde eksi sekizi başa alırsanız log on tabanında on gelir. Devam edersek sıfır virgül beş log on birdir, eksi sekiz. Eksiyi içeriye dağıtırsanız yedi virgül beş gelir. Bu da yediden büyüktür. Dolayısıyla arkadaşlar asidik değildir. Burası bazik bir ifade çözeltidir diyebiliriz. Ne oldu? Asidik, asidik ve bazik değerlerimiz de on üzeri eksi yedi, yedi virgül beş ve üç tam onda iki olacak diyebiliriz. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar logaritmik bir eşitsizlik var. Bize çözüm kümesi istenmiş. Logaritmamızda arkadaşlar öncelikle not almamız gerekenler nelerdir? X kare eksi birimiz pozitif olmalı. X kare dediğimiz değer birden büyük olacak. Sonrasında iki x artı yedi pozitif olmalı. iki x büyük eksi yedi. O halde x'imiz eksi yedi bölü ikiden büyük olmalı. Sonra arkadaşlar bakın ikisinin de tabanları aynı mı? Aynı. Ama burada bir dikkat etmemiz gereken nokta var. bir bölü üç birden büyük mü? Küçük mü? bir bölü üç değerimiz birden küçük olduğu için dikkat ediyoruz. Bunlar gitti. Direkt olarak x kare eksi bir ve iki x artı yedi kaldı. Küçük eşittir yazarsak yanlış olur. Çünkü burası birden küçük olduğu için eşitsizlik yön değiştirir. Burasını unutmayalım. E burası bir bölü üç değil de üç bölü bir olsaydı o zaman eşitsizlik yön değiştirmezdi. İfadelerin hepsini sol tarafa atıyorum. X kare eksi iki x eksi sekiz büyük eşit sıfır. Burada çarpanları ayırıyorum.
Çarpımı eksi sekiz, toplamı eksi iki yapan değerler bunlardır. Buradan x eksi dört çarpı x artı ikimiz sıfırdan büyük eşit. E sonra arkadaşlar buradan kök olarak dört gelir. Buradan da eksi iki gelir. Tablomuzu çiziyoruz ve soruyu bitiriyoruz. Küçükten büyüğe doğru eksi iki artı dört. Burası artı sonsuz, eksi sonsuz aralığı. X karenin katsayısı artı olduğu için en sağda artı, burada eksi olacak. Sonra tekrar işaretimiz artı olacak. E bize büyük eşittir dediği için arkadaşlar bunları bakın içi boş yapmadım. Bu kökleri de çözüme dahil edeceğim. Ancak burada başta bakın burada başta ne diyor? X kare birden büyük olacak diyor. Ben şimdi bu bölgeler pozitif olduğu için çözüm kümesidir diyorum ancak bu iki yıldızı dikkate almazsam eksik olur. Bu bölgedeki sayıların hepsi zaten karesi birden büyük çıkar. Burası da birden büyük. Peki şuna bakalım. Eksi yedi bölü ikiden büyük olacak. Dolayısıyla arkadaşlar şuraya eksi yedi bölü ikiyi yazarsanız eksi yedi bölü ikinin sol tarafı değil de sağ tarafını alacağım. Yani eksi yedi bölü iki eksi iki yarı açık aralığı ve sağ taraftaki dört sonsuz yarı açık aralığını ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz ve çözüm kümesini bu şekilde ifade edebiliriz. Bunu yapmak yerine şöyle de yapabilirdik. X kare büyüktür bir deyip artı bir eksi bir buraya yerleştirirdik. Sonrasında bunu daha büyük ve birkaç katlı bir ifade, bir çizelgede yapabilirdik arkadaşlar. Hangisini isterseniz ben bu şekilde düşündüm. Yine çözüm bu şekilde de doğrudur. Fark etmez. Dediğim gibi bu bir bölü üçe dikkat ediyoruz. Eşitsizlik yön değiştiriyor. Buna dikkat ediyoruz. Ve buradaki baştaki yıldızları da en son dikkate almayı unutmuyoruz. İlk dört soru arkadaşlar logaritma ve üstel fonksiyondu. beşinci ve altıncı soruda ise bize dizilerle ilgili iki tane örnek soru verilmiş. A bir iki, n büyük eşittir iki için A n eşittir beş n çarpı A n eksi bir biçiminde indirgeme bağıntısı verilen dizinin genel terimini bulalım demiş. N yerine arkadaşlar iki ve ikiden büyük değerler verebilirsiniz demiş. Bakın burada belirtmiş. N yerine iki yazdım. beş çarpı iki A bir. N yerine üç yazarsanız A üç eşittir beş çarpı üç A iki nokta nokta ilerliyoruz. Bize A n sorulmuş. Dolayısıyla A n'e kadar gidelim. beş n çarpı A n eksi bir. Şimdi bunları taraf tarafa çarparsak ne olur? Taraf tarafa çarpalım.
Şimdi sağda ve solda ortak olanları eleyelim. Direkt tek tek yazmayalım. A n eksi bir dahil hepsi gitti. Solda A n kaldı. Sağda A bir var gördüğümüz gibi bakın burada. Ardından beşler var arkadaşlar. ikiden n'e kadar n eksi bir tane eşitlik yazdık. Dolayısıyla beşlerden n eksi bir tane. Sonra iki, üç, dört, beş bu şekilde n'e kadar olan tüm sayıların çarpımı var. Buna da n faktöriyel diyebiliriz. Bu arada A bir yerine soruda iki vermişti. Demek ki iki çarpı beş üzeri n eksi bir çarpı n faktöriyel. Yazılıda bunu yazarsanız buradan tam puan alırsınız. Bunun yerine şunu da yazabilirsiniz arkadaşlar. iki çarpı beş üzeri n bölü beş çarpı n faktöriyel de yine bizim neyimizdir? Genel terimimizdir. Yani dizinin kuralını verir. Bize sonrasında A üçü de sormuş. A üç için de arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakın burada şu bulduğum yerde n yerine üç yazabilirim. Dolayısıyla iki çarpı beş üzeri üç çarpı üç faktöriyel bölü beş gelir. iki çarpı beş üzeri üç ile beş üzeri bir sadeleşirse beş üzeri iki yapar. üç faktöriyelimiz zaten altıdır. Buradan da arkadaşlar iki çarpı yirmi beş çarpı altı yani A üç değerimiz üç yüz gelecektir. Son sorumuzda aritmetik ve geometrik dizilerden bahsetmiş. üç terimli bir aritmetik dizinin ortak farkı, yani D ile gösteriyorduk. D'miz ikiymiş. Ortak farkı iki. Bu terimlerin ilk ikisini değiştirmeden üçüncü terime dört eklediğinizde artık bu bir aritmetik değil, geometrik bir dizi haline geliyormuş. Buna göre oluşan geometrik dizinin terimlerini bulunuz demiş. Mesela arkadaşlar ilk terimimize x dersek aritmetik ise x artı iki, x artı dört, x artı altı şeklinde ilerler. Bize burada üç tane terim var demiş. Dolayısıyla daha fazla yazmayalım. Bu bizim aritmetik dizimiz. Sonra arkadaşlar burada ilk ikisini değiştirmeden son üçüncüye dört eklerseniz demiş. Burası artık geometrik bir dizi olur. Peki geometrik dizide bu x'i nasıl buluruz? Bir tane örnek yazalım. bir, üç, dokuz. Burada arkadaşlar bakın baştaki ve sondaki iki terimin çarpımı dokuz. Bu nedir? Ortadaki terimin karesi. Dolayısıyla burada bunu uygulayalım. X çarpı x artı sekiz ortadaki ifadenin şu x artı ikinin karesi.
Dağıtıyoruz. X kare artı sekiz x. Burada tam kare özdeşliği yapıyoruz. X kare artı dört x artı dört. Bunlar gitti. X'ler sol tarafa gitti. dört x'imiz dört geldi. Yani x'imiz bir olacak. Dolayısıyla geometrik dizi bir artı iki üç, bir artı sekiz dokuz. İlk üç terimimiz bir, üç ve dokuz olacak. Aritmetik olduğunda neydi? bir koyarsanız bir, üç, beş şeklinde bir aritmetik diziydi. Buradan da çözümümüzü sağlatmış olduk. Şimdi arkadaşlar bu altı soruyu bitirdik. Bundan sonra kendim yine E B A'dan ve MEB'den indirdiğim yaprak testleri, çalışma sorularını, M E B kitabındaki soruları hepsini derleyip yeni çalışmalar yapacağım. Takipte kalın. Yazılarda inşallah bu şekilde güzel bir şekilde değerlendirelim. Videolarımızı izleyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.